Ee, varsın gidiyorlarsa gitsinler dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Özel sektör çok daha büyük paralar verdiği için oralara kaçıp gidiyorlarmış. Bakın açık konuşuyorum. Varsın gidiyorlarsa gitsinler. Bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı buralarda istihdam ederiz. Bunlarla beraber bu yola devam ederiz.
Her geçen gün sıkıntıları artan, seslerini duyurmaya çalışan doktorlara Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yanıt geldi. İstifalarını gidiyorlarsa gitsinler sözleriyle değerlendirdi Cumhurbaşkanı. Erdoğan doktor açığını yeni mezunlarla kapatacağız dedi ama Sağlık Bakanı emekli doktorlar için ilan açtı. altmış beş yetmiş iki yaş arasındaki doktorlar başvurdukları takdirde yine kamuda çalışabilecek.
Türkiye'de geçtiğimiz yıl bin dört yüz beş kişi göç etti. Ocak ayında rekor kırıldı, yüz doksan altı kişiydi. Eğer böyle giderse önümüzdeki yıl iki bin beş yüz kişi kaybedecekler. Hekimler artık sağlık politikaları yanlış yürütülen bir ülkede kamuda çalışmak istemiyorlar. Çok sayıda istifa var.
Sağlık çalışanları defalarca eylem yaptı. Hem sağlık sistemini hem de kendi ekonomik sorunlarını dile getirdiler. Ama devletin en yüksek kademesinden sıkıntı yok mesajı geldi.
Şimdi efendim işte az para veriyormuş. Sordum. En az alan ne alıyordur? E sekiz bin, dokuz bin. En yüksek alan ne alıyordur? İşte yirmi beş bin civarında alıyordur. E buna rağmen özel sektör çok daha büyük paralar verdiği için oralara kaçıp gidiyorlarmış. Bakın açık konuşuyorum. Varsın gidiyorlarsa gitsinler.
Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama bir talihsizlik. Tabela üniversiteleri açarak on on beş hocayla tıp fakültesinde olmayacağını herkes biliyor. Herkese bir e, diploma uydurarak isterseniz herkesi de doktor e, olarak tayin edip Cumhurbaşkanı'nın kafasındaki dünyayı ben söylüyorum.
Talepleri karşılanmayınca bazı doktorlar kamudan istifa yolunu seçti. Ya özel hastanelere geçtiler ya da yurt dışına gittiler. Bir yılda bin dört yüz doktor. Cumhurbaşkanı Erdoğansa çözüm için yine yurt dışındaki doktorları sundu.
Gerekirse yurt dışından ülkemize dönmek isteyenleri süratle buraya davet eder, ülkemizde istihdam ederiz.
Henüz mezuniyet dönemi değil, yurt dışındaki doktorlar için de bir girişim yok. Yani kamu hastanelerinde doktor açığı var. Bakanlık emekli doktorları yeniden göreve çağırdı.
Emeklilerini ihmal eden e, bir e, hükümetle karşı karşıyayız. O nedenle de hekimler e, yaşlansalar bile çalışmayı tercih ediyorlar. Aslında altmış beş yetmiş iki yaş arasındaki atayabilecekleri hekim sayısından daha fazlasını göçü önleyerek, bu atanmayan hekimleri atayarak oluşturabilirlerdi.
Bir izleyicimiz özveriyle çalışan Türk hekimi bu kadar kolay gözden çıkarılmaz, bu denli rencide edilemezdi demiş. İşte bu gerçekten ilginç bir tartışma konusu. Yani insan gerçekten zor şartları gördüğü zaman memleketini bırakıp gitmeli mi, gider mi? Bana sorarsanız ben bunu kendi şahsi kanaatimle farklı bir açıdan görebilirim. Fakat bir ülkenin cumhurbaşkanının bunu dememesi gerekir. Çünkü ne bu ülkede hekimlik onunla başladı ne de onunla bitiyor. Bu ülkenin ürettiği bir değer bu. Dolayısıyla oradaki meseleyi çözmek yapılması gereken şeydir herhalde. Şimdi bunun neticesinde biz ne tür sıkıntılar çekebiliriz? Önümüzdeki günlerde görürüz. Yani bana kalırsa gidilmemesi gerekir. Evet, insan zor şartlarda da karşılaşır başka. Ben de kızıyorum yani. Ama ameliyata da gireceğiz hepimiz, değil mi? Gerçekten ehil hekimlerin elinde mi olacağız? Veya dışarıdan gelenlere kapımız açık, onları davet edeceğiz. Gelecekler mi gidenler varken mesela? Bu da epeyce konuşulur.